Arkadaşlar, bugün sizlere Android cihazlarda ekran videosu çekmeyi göstereceğim. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Oraya Mobizen 4 yazalım. Mobizen çıkıyor. Bu Mobizen'i yüklerseniz açılır ama sadece bir şey gerekiyor. Alta iniyorsunuz. Burada plugin Samsung var. Sonra plugin LG var. İşte bunları yüklüyorsunuz. Yani bunlardan size uygun olanı yüklüyorsunuz. Ama artık yeni gelen bir özellikle Samsung telefonlarda böyle bir Mobizen for Samsung yapıldı. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra yine plugin Samsung ve 2.0 telefonunuzun sürümüne göre değişiyor bu. Onu da kendiniz ayarlıyorsunuz. Bunu indirin, sonra açın, çalıştırın. Yüklenecek. Her şeyi tamamlayın. Email'inizi girin. Oradan record screen'e bastınız mı tabi gördüğünüz gibi videoyu çekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman böyle video çekebilirsiniz. Rootlu mu diye sorarsanız rootlu değildir kesinlikle. Rootsuz bir programdır. Böyle arkadaşlar, bir videomuzda daha birlikteydik. Görüşürüz.